Ha, arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı, daha önceki çalıştığım V yakanın şuradaki kesim şeklini değiştirerek farklı bir teknikte yaptım. Bir de böyle denemenizi istedim arkadaşlar. Şimdi buradaki V yakamız daha önceki yayınladığım videodaki V yakanın aynısı arkadaşlar. O daha önce yayınladığım V yaka videosunu izleyerek burayı çalışabilirsiniz. Şimdi buradaki fark şu. Ee, burada V yakayı şurayı düşürürken e, burada her sırada burayı düşürdüm buraya kadar. Aynı diğer videolarda çalıştığımın aynısı. Buradan sonrasını e, burada bir tane kesim yapıyorum arkadaşlar. Arka sırayı örüyorum, dönüyorum. Tekrar ön sıraya geldiğimde kesim yapmadan tekrar dönüyorum. Diğer dönüşümde kesim yapıyorum. Yani belli aralıklarda. Şu şekilde bakın. Şöyle şu aralıklarda kesim yapıyorum. Yani bir sırada kesiyorum, bir sırada kesmiyorum. Bir sırada kesiyorum, bir sırada kesmiyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Bu şekilde düşüşü şöyle e, farklı oluyor. Daha öbür türlü burası birdenbire açılıyor. Burada yavaş yavaş açılıyor. Bir de bu sistemi denemenizi istedim arkadaşlar. Şimdi bunun yapılışını V yakamın bu tarafında size anlatacağım. Burayı daha önceki e, yayınladığım videodan izleyerek yapabilirsiniz. Arkadaşlar yine şu e, arkadaki ilmeğin altına batarak yine buradaki ipimi buraya sabitliyorum. Hemen buradan yaptığımızda burada bir görüntü bozukluğu oluşacaktır. Onun için biraz e, arkadan ve bir sıra aşağıdan bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar şurada en son bu e, ilmeğimi buraya aktarmıştım ve burayı örmeye devam etmiştim. Şimdi yine aynı buradaki ilmeğimi bu tarafa aktarıyorum. Bakın şöyle. Ve buradan yine örerek ilerliyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Ve buraya geldiğim zaman ikisini beraber alıyorum. Yani iki, dört, altı, yedi. yedi tane ilmeğimi örüyorum. sekizinci ilmeğim lastik ilmeğim ve beden ilmeğimden bir tane alarak kesiyorum. Daha sonra bu sırayı bitirip tekrar başa dönüyorum. Arkadaşlar ördüm. Tekrar sıra başına geldim. Bakın burada herhangi bir potluk yok. Tekrar buradan örüyorum. sekiz tane lastik ilmeğimi örüyorum.
iki, dört, altı, sekiz. Biraz önce kesim yapmıştım. Bu sırada kesim yapmıyorum arkadaşlar. Normal düz bir şekilde örerek ilerliyorum. Tekrardan bu sırayı örüyorum ve geri dönüyorum. Arkadaşlar şimdi tekrar sıra başına geldim. Yine burada sekiz tane lastik ilmeğim vardı. yedi tanesini örüyorum. iki, dört, altı, yedi. Bu sekizinci ilmeğimle beden ilmeğimi beraber alıyorum. Bakın bu şekilde bir sırada kestim, bir sırada kesmedim. Şimdi tekrar kestim. Bu sırayı da örüyorum ve sıra başına kadar ilerliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın çok e, düzgün ve pürüzsüz bir V yaka şekli ortaya çıkıyor. Şimdi ben biraz önce V yakamın kesimini yaptım. Dediğim gibi bir sırada kesiyorum, bir sırada kesmiyorum. Şimdi bu sırada şöyle ilmeklerimi, lastik ilmeklerimi örüyorum. iki, dört, altı, yedi tane örüyorum. Biraz önce ben kesim yaptığım için bu sırada kesim yapmadan devam ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bir sırada kesiyorum, bir sırada kesmiyorum. Bir sırada kesiyorum, bu sırada kesmedim. Omuzdaki ilmek sayıma ulaşana kadar bu şekilde devam ediyorum. Arkadaşlar burada omuzumdaki ilmek sayıma ulaşana kadar bu kesimlerimi yapmaya devam edeceğim. Şu şekilde benim omuzumda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört ve yirmi altı tane ilmeğim kaldı. Bu lastik ilmeğimi de zaten arka bandını dönerek bitireceğim. O teknikleri diğer e, süveter videolarımda anlattım arkadaşlar. Ama bu parçamın arka kısmını da kestiğimde e, size yine aynı omuz birleştirmeleri ve arka detaylarını yine anlatacağım. Şimdi söylediğim gibi bakın şu şekilde farklı bir teknikle daha farklı bir V yaka e, oluşumu oldu. İsterseniz bu teknikle yapabilirsiniz.
Ee, öbür teknikte her sırada yani tersinden örüyorduk, ön yüzde kesiyorduk. Ters yüzünde örüyorduk, ön yüzde kesiyorduk arkadaşlar. Ve burada geri kalan omuz ilmeklerimin sayısına ulaştığım zaman kesme işlemini bırakıp düz örmeye başlıyordum. Ama bu teknikte buraya kadar zaten her sırada azaltıyoruz. Bunun tekniğini anlatmıştım dediğim gibi, oradan açıp izleyebilirsiniz. Buradan gerisini bir sırada örü, kesiyorum ön yüzden, tersinden örüyorum, ön yüzünden yine örüyorum, kesmeden tersinden örüyorum. Tekrar ön yüze geldiğim zaman yine kesiyorum. Yani bir kesmeden örüyorum, bir keserek örüyorum, bir kesmeden bir keserek şeklinde gidiyoruz. Omuzumuzda ilmek sayısına ulaştığımız zaman kesme işlemini bitirip düz örüyoruz. Ama e, kol boyunuzda yeterli uzunluğa geldiyse buradaki örme işlemini de bitiriyoruz arkadaşlar. Eğer isterseniz burası çok yakanın fazla açık olmasını isterseniz bu koldan hemen bir parmak öncesinde V yakayı oluşturabilirsiniz. Burayı yavaş yavaş açtığımız için ön yakası çok fazla açık olmuyor. Ben çok açık olmasını istemediğim için kol kesimiyle beraber V yakayı koydum arkadaşlar. İsterseniz siz daha öncesinde bir parmak öncesinde de V yaka işlemini başlatabilirsiniz. Şimdi siz de kesimlerinizi yapın. Daha sonra bir e, videomuzun ikinci bölümünde diğer işlemlerine devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.